Sizin desteğiniz kiminle iki bin yirmi üçte?
Cumhur İttifakı. Erdoğan'la.
Sayın Cumhurbaşkanımızı istemeyen bütün dünyaya bizim milletimize ne oluyor da istemiyor. Bunu hiç düşünebiliyorlar mı?
Bugün istediğimizi Türkiye'de alıp yiyebiliyoruz ama Avrupa sürünüyor. Ekonomi konuda.
Millet İttifakı yönetemez mi?
Bu kadar başarılı olabileceklerine inanmıyorum.
Bir dakika, bir dakika sessiz, bak sessiz ol.
Şerefli generaller.
Şerefli general. Evet. Ömer Halis Demir. Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce.
Ne H D P'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
H D P'ye bakanlık verirler. P K K'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
Şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna.
Sayın Cumhurbaşkanımızı istemeyen bütün dünyaya bizim milletimize ne oluyor da istemiyor. Bunu hiç düşünebiliyorlar mı? Başka bir şeye gerek yok. Neden herkes Tayyip düşmanı? Bunu algılayamıyor.
Herkes mi? Yani
büyük kesim öyle yani. Ya düşmanlığımız, düşmanlığımızdan biliyorsunuz. Tayyip düşmanlığı var. Neden, sebep ne?
Sizce neden?
Neden mi?
Mesela bir ekonomik pahalılığı söylüyor vatandaşlar.
Türkiye, Türkiye biat eden ülke durumundan çıktı kardeşim.
Nereden biliyorsunuz?
Nereden?
Yani bunu nasıl görüyorsunuz? Nasıl çıktığını inanıyorsunuz?
Milli savunmamız her şeyi açıklıyor. Eskiden biat eden, el pençe duran, gittiği dış politikada hiç pasif davranan, biz onurumuzda yaşayan bir milletiz kardeşim. Başka bir şeye gerek yok. Patates soğan hesabı yapmasın bu millet. O kadar.
Millet İttifakı yönetemez dediklerinizin farklısı mı?
Yok be kardeşim. Yok be kardeşim.
Şunu da soralım. Kılıçdaroğlu'nun danışmanı geçtiğimiz günlerde P K K terör örgütünün yayın organına katıldı. Arkasındaki Türk bayraklarını da arkasındaki Türk bayraklarını da kaldırttı.
Başka bir şey bekleyemem.
Ne düşünüyorsun?
Ya düşünecek bir şey var mı? Söylenecek bir şey var mı? Bitti. Yani bu milletin aklıyla kimse alay etmesin.
Ya arkadaşıma katılıyorum. Düşünce ve görüş olarak genel bir söz vardır. Bir edim hamurun varsa al götür ehline derler.
Ne derler?
Bir edim hamurun varsa götür ehline yoğurt. Onun için bu kadar başarılı olabileceklerine inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
İnanmıyorum. Ben değil, ayaküstü muhabbetlerde, sohbetlerde baktığımızda, dinlediğimizde yüzde sekseni bunu düşünmektedir yani. Bizim sokak toplantılarındaki.
Nerede, Nerede, nerede yapıyorsunuz bunu daha çok? Nerelerdesiniz?
Mesela Uşak'ta.
Uşak'ta.
Ben kendim Uşaklıyım. Ya bunu görüyoruz. Yani bunu
Peki bir ekonomik pahalılık hakkında söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ekonomik pahalılık mutlaka olacaktır. Var yani. Tabi bunu göz ardı etmek mümkün değil. Dünya genelinde varsa bizim ülkemizde olacaktır. Kaçınılmaz. Ama hiç de ekonomik sıkıntı var gibi yaşanılmıyor. Daha fazlasını daha fazla istiyoruz insan olarak. Bu genimizde vardır mutlaka ama bu da şey var. Hiçbir tasarruf yapma düşüncemiz var mı arkadaşlar? Ekonomik cebimize göre hareket edelim denilen var mı? Büyük çoğunluk olarak diyorum.
Yok.
Hayır. Lüksümüzden, yaşantımızdan hiç vazgeçme, kısalım düşüncemiz var mı? Yok.
Yok.
O zaman sormak lazım. Ekonomik krizden şikayetçiyiz ama biz vatandaş olarak karşısında ne yapabiliyoruz? Ne yapmalıyız? Bunu da yapmıyoruz yani insan olarak. Ben böyle düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu'nun danışmanı P K K terör örgütünün yayın organına katılıp arkasındaki Türk bayraklarını kaldırttı ve yayın yaptı.
Herkes yaptığının veya fikir yanlışının bedelini görecektir. Alacaktır yani. Bir şekilde alacaktır. Bu ülkeye ihanet etmenin bir anlam ve mantığı yok yani. Böyle bir şey olmaz. Vatancıysak, milletçiysek, ülke bizim ülkemiz diyorsak daha farklı düşünmeli insanlar. Ve burada şunu düşünüyorum insan beyin olarak, zaman zaman siyaset yönetimdeki olan partiye de bir şekilde düşünce olmalı yani. Birleşmeli, kenetlenmeli. Bilhassa dışa karşı. Böyle bir...
Siz dışarıya karşı Hem Millet İttifakı hem de Cumhur İttifakı olarak birleşip tek yumruk olabiliyor muyuz?
Olamıyoruz. Olamayız. Neden? Kanımızda, genimizde olduğundan dolayı. Yani bu eğri doğruya doğru diyemediğimizden dolayı. Görmek lazım. Gerçekleri görmek lazım. Allah bize göz, kulak verdiyse yani göreceğiz ya. Yani artı eksi görmek zorundasın ya. İnsan olarak görmek zorunda.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Sizin desteğiniz kiminle iki bin yirmi üçte?
Cumhur İttifakı.
Neden?
Çünkü daha önceden biz gördük. iki bin ikiden önceki iktidarları da gördük. I M F'ye bağımlı olarak devletimizin onlardan borç aldığını, el pençe divan durduğunu. Ondan sonra gördük memura o zamanlar maaşını, bütün çalışanın maaşını ödeyemez hale gelmiştik. Nerede? I M F'den alıp el pençe divan durduğunu. Oradan borç para alıp memurun maaşını I M F'nin parasıyla ödüyordular. Deprem paralarını dahi hakkı olan deprem zedelere harcanmadı. Neydi? Memurların maaşı verildi.
Maaşları ödendi.
Diyeceğim bugün mesela bugünkü bizim milli savunma sanayideki ilerleyişimiz yüzde sekseni bulması, bunlar bizim dışa bağımlılığımızı daha da bağımsızlığımızı kazanmamıza vesile oluyor. Milli savunmada bir ülkenin bağımsız kalabilmesi için, bağımsız olabilmesi için önce enerji, enerjisini dışarıdan almaması lazım.
Bağımlılığını azaltmak lazım. Peki şunu merak ediyorum. Bir, Kılıçdaroğlu'nun danışmanları P K K terör örgütünün yayın organına katıldı. Arkasındaki Türk bayraklarını kaldırttı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda bunda açıkça bu özelliği istiyor. Diyor ki biz ayrıyeten orada bir Kürdistan devleti kuralım. Kendi devletimizi kuralım. Kürdistan devleti kuralım. Ayrıyeten yapalım. Bunlar istiyorlar ki Türkiye'yi yedi sekiz eyalet gibi yapıp herkes kendi belediye, mesela diyelim ki mesela İstanbul Belediyesi bağımlı olarak kendisini yönetsin. Böyle bir zihniyet istiyor. Öyle yani devleti böyle parçalamaktan başka bir amaçları yok. Zaten ne yapmak istedikleri belli. Açıkça diyor Selahattin Demirtaş serbest kalsın. Niye kalsın?
Evet.
Bugün Diyarbakır'daki Yasin Bölügü öldürülmesine kim vesile oldu?
Allah rahmet eylesin.
Kimler vesile oldu?
Selahattin Demirtaş.
Evet, Kandil'den emir alıp orada bütün şeyleri toplayıp kendi taraftarlarını, o P K K yanlılarını orada toplayıp o eylemleri yaptı. O arada kişinin ölümüne sebep olan bir Selahattin Demirtaş niye serbest kalsın?
Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Vebali kimde? Heh. Evet.
Gezi olaylarının planlayıcısı Osman Kavala ile Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istedi. Siz de buna bu şekilde aslında cevap verdiniz. Çok teşekkür ederim. Abi Kılıçdaroğlu'nun danışmanları, danışmanı geçtiğimiz günlerde P K K terör örgütünün yayın organına katılıp arkasındaki Türk bayraklarını kaldırttı. Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim, onun adresi belli, kime hizmet ettiği belli. Türkiye'ye hizmet ettiği belli değil. Doğru mu? Kime hizmet ettiği belli. Türk bayrağını kaldırdıktan sonra kime hizmet ettin? Doğru mu? Türk bayrağını sen kaldırma gücü yeter mi? Bir de Atatürk'ün partisini savunuyorsun. Ne alaka var Atatürk'ün partisiyle? Nereye gitti?
Peki, peki iki bin yirmi üçte sizin desteğiniz kiminle?
Erdoğan'la.
Neden? Bu olaylardan ötürü.
Ne? Hem o olaylardan önce hem biz ülkede çok sıkıntılar çektik. Çektik yani. E bugün yüzde seksen beş silah sanayinden yüzde seksen beş seviyelere gelmişiz. Dışa bağlılığımız yüzde on beş.
yüzde onlardan yüzde yirmilerden geldi.
Yani yani yüzde yirmilerden geldik. E bugün ben şimdi yaya gidemezken, arabamız yokken bir araba yaptılar, bunu kalktılar, bir uçak yaptılar. Bir gecede meclisi hemen topladılar. Uçakları gömdüler.
Toprağın altına gömdü.
Uçakları gömdüler, fabrikayı, uçak fabrikası Salça fabrikası yaptılar.
Kapattılar.
E, to, e, şeyi çıkarttılar, devrimi çıkarttılar. Ne oldu?
Benzin koymadılar. Yakıt tankerini patlattılar.
Bilerek koy, bilerek koymadılar, bilerek koymadılar. Ne oldu? İptal oldu. Bugün dünyaya açılan bir tokumuz var ya. Dünyada sevilen araçlardan bir tanesi. Bugünlere gelmişiz de daha neyi arıyoruz? Neye, kime hizmet ediyorsun sen? P K K ile beraber altılı masa, ne masası? Altılı masa ne masası? Türkiye'yi yıkma masası başka hangi masa?
Peki bir ekonomik pahalılık,
Ekonomikte hiçbir şey yok abi. Bu sadece Türkiye'si mahsus değil.
bir alım gücü zorluğu yok mu?
Var ama bizim önemli şu an için sadece ekonomiye yön veren bir ülke değiliz. Doğru mu? Kaç seneden beri savaşın içindeyiz. Ben kırk sene, kırk sene oldu, kırk sene. Türkiye hala vuruyor, vuruyor, vuruyor. Peki bu savaşın içindeyiz. Bu, bu bir gerçek. Bir uçağın kalkması üç milyon dolar. Nereden çıkıyor bu? Bizden çıkıyor. Ha, bugün istediğimizi Türkiye'de alıp yiyebiliyoruz. Yiyebiliyoruz. Bende yoksa dostumla, eşimle ama Avrupa sürünüyor. Doğru mu?
Ne konuda?
Ekonomi konuda Türkiye bugün en güzel Türkiye Cumhuriyeti. Yani ben gittim altmış beş yaşına, benim yaşadığım sürece Özal bir, bu iki.
Yedili masa Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip'i yenemezse Türkiye'yi terk mi edecekler?
Niye etsinler?
Ben
Bundan önce de seçim kaybettiler.
bir kişi yedi kişiyi yenecek. Ben olsam vallahi sokağa çıkmam. Ben öyle adam. Ben utanırım. Ben kişi olarak utanırım.
Peki, peki.
Vallahi sokağa çıkmam. Onlar ne yapacak?